Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Bayrağı bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Köroğlu heykeli selam olsun benden Bolu Bey'in hesabı. Bolu'nun Köroğlu Devlet Hastanesi civarı. Kardeşimi hastanede ziyarete gelmiştim. Durumu gayet iyi. Sistemin ve insanların delirttiklerinden oldu kendisi. Ben ona yıllarca dedim kendine strateji oluştur diye. O stratejiyi oluşturamadığı için tekrardan hastaneye yatırıldı. Ben o stratejiyi yıllardır iyi uyguladığım için dışarıda özgürce geziyorum. Sistemi ve insanların delirttiklerinden olmamak için yıllarca bir şeylerin mücadelesini veriyoruz. Kendimi denklik yasasından hareketle oluşturduğum hayat içgüdümü ölümü sisteme karşı tüm realite orijinalisiyle yaşatmaya devam ediyorum. Görüldüğü üzere.